Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, videolarımız farklı farklı şekillerde olacaktı demiştik. Bu videomuzun ilki olan emsile ile ilgili videomuz. Sarf ilmi. Sarf ilmi nedir? Bir kelimeyi farklı farklı şeylerle türetmek demektir. Birincimiz, hemen biz kolay olsun diye, hızlı olsun diye tahtaya yazdık. Emsile-i muhtelife, farklı örnekler anlamında ifade etmektedir. İlk babımız, beraber şey yapalım. İlk sigamız nedir arkadaşlar?
Nasara.
Nasara. Nedir? Mazi fiil. İkincisi?
Yensuru. Muzari fiil.
Nasran.
Mastar gayrimini. Nasirun ismi fail. Mensurun ismi mef'ul. Lem yensur cehdi mutlak. Lemme yensur cehdi müstağrak. Ma yensuru nefi hal. La yensuru nefi istikbal.
Len
yensura tekidi nefi istikbal. Yensur emri gayib. La yensur nehi gayib. Unsur emri hazır. La tensur nehi hazır.
Mensarun ismi zaman, ismi mekan, mastar mimi.
Minsarun ismi alet. Nasraten mastar binai merra. Nisraten mastar binai nevi. Nusayrun ismi tasgir. Nasriyun ismi mensup. Nessarun
mübalağalı ismi fail.
Ensaru ismi tafdil. Ma ensarahu taaccübü evvel. Ensir bihi taaccübü sani.
Evet, bu sigamız 24 sigadan oluşuyor. Bakın bir nasarayı ne yaptık? 24 tane halden hale soktuk. Biz bir sonraki videomuzda nasarayı açıklayacağız. Ne anlama geldiğini. İlk videomuz. İkinci videomuz yansur olacak. Üçüncü videomuz nasran. Ve böyle böyle videolarımızı açıklayacağız. Ve her bir videomuz 3-4 dakikayı geçmeyecek. Nasıl yapılıyor? Mazi fiil nasıl yapılıyor? Onu yapacağız. Muzari nasıl yapılıyor? Mastar nasıl yapılıyor derken sarf ilmini de 24 video ile tamamlamış olacağız arkadaşlar.
İnşallah.